Merhaba, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda argan yağının faydalarından bahsedeceğiz. Bu tarz faydalı bilgilerin devamı için kanalımıza abone olabilirsiniz. Argan yağı nedir? Nasıl kullanılır? Faydaları nelerdir? Son zamanların popüler olarak bilinen cilt için faydalı olan argan bitkisinden elde edilen argan yağı, oldukça rağbet gören bir yağdır. Cilt ile temas halindeyken faydaları saymakla bitiremeyeceğimiz argan yağı sayesinde cildinizle ilgili birçok sorununuzu ortadan kaldırabilir, cilt bakımına yeni bir boyut kazandırarak cilt bakım ürünlerinden elde ettiğiniz etkiyi argan yağı ile ikiye katlayabilirsiniz. Argan yağı nedir? Nelere iyi gelir? Kırışıklık sorunları, günümüzde bayanların genelde yaşlarının ilerlemesiyle ortaya çıkan bir problemdir. Böyle ciddi bir problemi gidererek, cildi sıkılaştırmada birebir yardımcı olan bu yağı kullanarak kırışıklık sorunlarınızdan kurtulabileceksiniz. Argan yağı faydaları. Argan yağı kullanımı akne, sivilce ve bu gibi siyah nokta tarzındaki problemlerinizi de yine argan yağının faydalarından yararlanarak kurtulabilirsiniz. Argan yağı cilt beyazlatmada kullanıldığı gibi yumuşak ve oldukça pürüzsüz bir cilde sahip olmak isteyenler, yine yağın bu yönlü faydalarından yararlanabileceklerdir. Ciltteki hücrelerin yenilenerek kepcanlı bir cilt görünümü kazanılmasını sağlayabilirsiniz. Argan yağı cilde faydaları. Argan yağı pişiye iyi gelir. Egzama, sedef, cilt lekeleri, doğum çatlakları, diz ağrısına, kırışıklık, cilt kuruması gibi cilt problemlerine iyi gelmektedir. Saf argan yağını avuç içerisinde ısıtıp yüzünüze uygulayarak doğal cilt bakımı yapabilirsiniz. Argan yağı sakalları besler, daha canlı bir görünüm sağlar. Argan yağı kaşlara ve kirpiklere uygulandığında, kaş ve kirpiklerinizin köklerini besleyerek daha canlı ve parlak bir görünüm almasına yardım eder. Her türlü ciltle ilgili tahriş veya iltihaplanma sorunlarınızı gidereceğiniz yağ, ister cildiniz kuru olsun, ister yağlı, hiç fark etmeksizin rahatlıkla kullanabilirsiniz. Argan yağı yüze nasıl uygulanır? Yüz hatlarınıza etki etmesi için öncelikle yağın birkaç damlasını parmaklarınıza dökerek birbirine sürtünüz. Parmaklarınıza döktüğünüz damlaların birbirine sürtünmesiyle ısınacaktır. Isınan birkaç damla yağın yüzünüze direkt sürülmesi, cildinizdeki sorunları kısa zaman içerisinde düzeltir. Gün içerisinde veya yatmadan önce gece vakti kullanımı en uygun zamanlardır. Argan yağı yüze sürülür mü? Argan yağının yüz bölgesine kullanımında herhangi bir sakınca bulunmamaktadır, tüylenme problemine neden olmamaktadır. Dikkatli olunması gereken nokta, aralıklı kullanıp cildin tahriş olmaması sağlanmalıdır. Argan yağı vücut için kullanımı. Vücudunuz için de uygulayarak birebir etkisini göreceğiniz argan yağını kullanmadan önce duş almalısınız.
Daha sonra yağı sürdüğünüzde, vücudunuzun kısa süreli emmesiyle sonuçlanacaktır. Hiçbir şekilde yapışkan yapma gibi sorun olmayacağı için ikinci kez duş almanıza gerek kalmaz. Argan yağı saça nasıl uygulanır? Argan yağının saça faydaları, saç ve saç deriniz için rahatlatıcı etkisi olacağını düşündüğümüz argan yağı, saçlarınız için de idealdir. Saç derinizin rahatlaması için masaj yaparak, saçlarınıza uygulayabilirsiniz. Sürdükten sonra 30 dakikalık havlu ile kapanmasını sağlamanız yeterli olacaktır. Daha sonra saçlarınızı yıkamayı unutmayın. Argan yağı tırnak için kullanımı. Argan yağı ile birlikte limon karışımı yaparak tırnaklarınızın çabuk kırılganlık sorununu çözebilirsiniz. 15 dakikalık bir bekleme süresi olan tırnaklarınızdaki yağ, tırnaklarınızın daha sağlıklı şekilde uzaması ve kalmasını sağlamaktadır. Argan yağı zeytinyağlı saç maskesi. Argan ve zeytinyağı ile kurumuş ve yıpranmış saçlarınıza maske yaparak, daha güçlü saç ve saç köklerine sahip olabilirsiniz. Argan yağı kullananlar, argan yağını genellikle gül suyu ile beraber kullanarak cilde uyguladıkları bilinen yöntemler arasında yer almaktadır. Argan yağı cilt yüzeyinde tüylenme yapmadığı, ciltteki sivilcelere iyi geldiği ve saçları güçlendirip beslediği kullananların genel kanaatleri arasında yer almaktadır. Argan yağı zararları. Güneşe maruz kalmış argan yağı kesinlikle kullanılmamalıdır, aksi takdirde fayda yerine zarar verebilmektedir. Ayrıca aşırı tüketime bağlı olarak ciltte tahribata yol açabilmektedir. Argan yağı içilmesi, uzmanlar tarafından tavsiye edilmese de, sıvı içeceklere az miktarda katılarak tüketilebilir. En iyi tüketim şekli, zeytinyağı kullanır gibi kullanılması, salatalara, kızartmalar gibi zeytinyağını kullandığınız bütün alanlarda argan yağı kullanabilirsiniz. Argan yağı alerji yapar mı? Argan yağı tamamen doğal bir yağdır. Bitkisel yağlardan genel olarak bir farkı bulunmadığından, yan etkisi gözlemlenmiş değildir, ancak yağın elde ediliş şekli ve saf ve doğal olmamasından kaynaklı kullanıma bağlı olarak alerjik reaksiyonlar baş gösterebilmektedir. Kullanmadan önce kısa bir alerjik testten geçirmeniz faydalı olacaktır. Argan yağı baş ağrısı yapar mı? Argan yağına ve kokusuna karşı bir alerjiniz yok ise baş ağrısına sebebiyet vermemektedir. Argan yağı bit yapar mı? Argan yağlı şampuanlar bitlenme gibi herhangi bir saç problemine neden olmazlar. Argan yağı katkısız olarak saça kullanıldığında, yağlı saçları giysileriniz, yatak, yorgan gibi kişisel eşyalarınıza değmemesine özen göstererek bit, pire oluşma ihtimalini ortadan kaldırmış olursunuz. Argan yağı banyodan sonra kullanıma uygundur. Banyo bittikten sonra cildinize veya saçlarınıza uygulamak istiyorsanız, saçlarınız hafif nemli kalacak şekilde kurulayın, sonrasında ufak dokunuşlar ile masaj yapın öyle ki dokunmadığınız nokta kalmasın.
Argan yağı cinselliğe faydaları. Birçok faydası olan argan yağının, bir diğer faydası ise cinselliğe iyi gelmesidir. Saf argan yağı cinsel problemlerin giderilmesine yardımcı olmaktadır. Sürekli kullanımlarda içilmesi tavsiye edilmediğinden, yemek ve salatalarda düzenli olarak kullanılması daha uygundur. Argan yağı cilt lekelerine oldukça faydalı yağlardandır. Argan yağı içeriğinde yüksek oranda E vitaminin olması, cilt açısından hem besleyici hem de onarıcıdır. Ayrıca düzenli kullanımlarda kırışıklık problemlerine iyi geldiği bilinmektedir. Ayrıca kantaron yağı da aynı şekilde kırışıklıklara, cilt lekelerine iyi gelen yağlar arasında ilk sıralarda yer almaktadır. Argan yağı hamilelikte kullanılır mı? Argan yağı tamamıyla doğal bir yağ olmasından dolayı hamilelikte kullanımında bir sakınca yoktur. Yalnız riskli hamileliği olan kişiler kullanmadan önce doktor tavsiyesi almalarında fayda vardır. Argan yağı ıslak saça uygulanır mı? Argan yağı ıslak olmayan nemli saçlara uygulanmalıdır. Argan yağı ciltte tüylenme yapar mı? Argan yağı kullananların %90'ı tüylenme yapmadığını ısrarla dile getirmişlerdir. Geriye kalan %10'luk kesim ise zaten ciltlerinin tüylenmeye meyilli olduğunu belirtmişlerdir. Kaynaklar değerlendirildiğinde argan yağının tüylenmeye neden olmadığını genel olarak söylemek mümkün hale gelmektedir. Argan yağı her saç tipine uygundur. Argan yağı ısıtılır mı? Argan yağı kullanmadan önce avuç içerisinde parmaklarınızı birbirine sürtme yöntemi ile ısıtılmalı ve öyle kullanılmalıdır. Daha etkili olması açısından ısıtılması daha uygundur. Argan yağı haftada kaç gün kullanılmalı? Argan yağı kullanımı cilt tipine göre farklılık göstermemektedir. Haftada belli aralıklar ile 3 defa yapılması en uygun olanıdır. Argan yağı uçuğa iyi gelir mi? Argan yağı uçuk tedavisinde kullanılıp kullanılmadığı ile alakalı bir bilgi maalesef bulunmamaktadır. Burada verilen bilgiler uzman bilgiler değildir. Kullanmadan önce bir uzmana danışılmalıdır. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu faydalı bulduysanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.